Dünyada sihir olmadığını mı düşünüyorsunuz? Bugünkü darada meydan okuması sizi düşündürecek. Sihirin olduğunu kanıtlayacağız. Gizemli kasalarla bir meydan okuma sizi bekliyor. Hoş geldiniz ve bizimle kalın. Ve sayacak kişi Samantha. Bu hiç adil değil. Ama görünüşe göre mecburum. 1, 2. Saklanma zamanı. Burada çok uygun bir oda buldum zaten.
Hmm.
Sanırım burada kimse beni kesinlikle bulamayacak. Ya bu hareket eden de kim? Aa, örümcek. Ayrıca çok tüylü. İğrenç. Bunlar ne kutular böyle? Çok parlak ve güzeller. En çok pembeyi severim. Bu yüzden içinde ne olduğunu bilmek istiyorum. Aa, bu ne? Sanırım beni emiyor. Yardım edin. Pekala, arkadaşlarımı arama zamanı.
Hmm.
Emma bacaklarını görebiliyorum. Daha iyi saklanabilirdin. Alice nerede? Henüz bilmiyorum ama burada garip bir kapı var.
Hmm.
Belki orada.
Hey!
Bak, anahtarlar. O küçük bir kasaya giremez ki. Hadi öğrenelim. Aa! Kasandan beni neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Aa, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim.
Oh no!
Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Hmm.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyene yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece.
Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğunu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu. Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ne ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma, neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Oh no!
P.U.
Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım.
Yeah!
Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam? Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Oh, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor.
What?
Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın.
What?
Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak.
Yaşasın, filmdeyiz.
Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin.
Evet tabii ki Jack, hadi çıkar.
Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin.
Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika.
Bu arada patlamış mısır çok lezzetli.
Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti.
Her zaman acele ediyorsun Chelsea.
Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim?
Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim.
Bu filmden kopamak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz?
Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm.
Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek.
Ben de çabuk. Bunu severiz.
Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar?
Noodle harika.
Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki?
Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar. Onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum.
Sen sadece zayıfsın.
Hayır, başarabilirim.
Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Bu kötü bir fikir.
Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no! Mary bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim.
Lezzetli mi?
İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl?
Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onu rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim.
Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala, başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım.
Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl?
Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü?
Ay, acıyor.
Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakinde başkalarının yemeğini almayacaksınız.
Haklı. Yeni tur. Bakalım burada ne varmış.
Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım.
Orta hıza karşı değilim.
Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı.
Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum.
Acele et Mary.
Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza.
Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Bence bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken.
Ne iştah açıcı.
Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jake, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, sıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary.
Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Ondan nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum. Dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki, deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar, çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık. Ne kadar acı. İğrenç.
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mary haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek istedim.
Mücadelemiz sona erdi. Sen genellikle hangi hızda yersin? Bunu yorumlarda yaz. Onları hemen okuyacağız. Hepsi bu kadar. Güle güle.